Şimdi bunun da tabii ki iktidara yakın olan bir şirkete verildiği de sabit. Aynı şekilde dağıtılan yiyecek ve içeceklerin tören, organizasyon, bayrak ve afiş giderleri de dahil edildiğinde Van Büyükşehir Belediyesi'nden toplam dört milyon altı yüz yetmiş üç bin sekiz yüz altmış beş T L çıkmış. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin kaynağı mitinge heba edilmiş zaten. Şimdi kamu kayyım atanan belediyelerde kamu zararı, usulsüzlükler ve yolsuzluklar Sayıştay raporlarına da yansıdı. Arşı aştı bunlar, artık sabit zaten ve bununla ilgili basına yansıyan son yolsuzluk da Vaski'de oldu. Basına yansıyan bir videoda iddia şu: Van Vaski'de birinci noter huzurunda yüz elli iki işçi alımı için kura çekimi yapılıyor ve noter görevlisi önündeki kuradan çıkmış gibi yapıp önü
Buyurun. Buyurun Sayın Beştaş.
noter önüne konulan listeden isim okuyor ve sonra kayıt edildiği ortaya çıkınca apar topar topluyor. Size bu mitingde dağıtılan sandviç ve suların fiyatını söyleyeyim. sekiz yüz T L, sekiz yüz bin T L Van Büyükşehir Belediyesi bütçesinden harcanıyor. Mitinge insan taşımak için sadece taşı, alım taşım şeyi var, sözleşme ihalesi iki milyon üç yüz doksan dokuz bin iki yüz elli altı T L. Siz kimin parasını kime harcıyorsunuz ya? Halk iradesine el koyuyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi'ni gasp ediyorsunuz. Kayyım atıyorsunuz. Halka gitmesi gereken parayı da iktidarın mitingi için Cumhurbaşkanı mitinginde harcıyorsunuz. Zehir zıkkım olsun ya. O halkın boğazına gitmesi gereken o paralar sizin mitinge insan taşımak için taşıdığınızı Allah da görüyor, kul da